Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış, Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.